Selamün aleyküm arkadaşlar. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Canlarım, nasılsınız? İnşallah iyidirsiniz. Allah'ım iyilik, sağlık versin. Allah'ım evlerinize huzur, bereket versin. Mutluluklarınızı daim eylesin. Evlatlarınızı hayırlı eylesin. Allah'ım eşlerinizi hayırlı eylesin. Rabbim hep iyilerle karşılaştırsın sizleri canlarım. Cemi cümlesinde bizleri de hep iyi insanlarla karşılaştırsın. Allah'ım kötülere fırsat vermesin. Rabbim yedi dağlarda ötesin. Canlarım. Ben ne yapacaktım sorarsan sizlerle beraber bir pizza lahmacun yapalım dedim. Pardon. Haydi bir beraber ne yapalım. Sizlerle beraber. Ben burada unumu aldım. 5 su bardağı un aldım. 2 su bardağı da su. Sizler ne yapıyorsunuz? Günleriniz nasıl geçiyor? Az bir şey daha koydum. O kadar güzel oldu ki. Bakın. Pıstı pıstı bu bir dinlensin. Böyle malzemesini az bırakın. Böyle ki o burada dursun. Onu alayım. Önce bir elimi yıkayayım. Un şeylerini alayım. Bismillah.
Ben pratik yine robotta çekeceğim canlar. Bir tanesi de hemen gitti yere. Benim kız soğanı gördüm de şey yapmıyor. Bunun için hep bilirsiniz rendeleyeyim. Ötekiler de rendeleyeyim. Hemen sıçra. Gözü yerde mübarek. Bunu bir alçalayayım ben. Biraz şey etsin, domatesleri öyle koyacağım. Tamam oldu bu. Bismillah. O kadar da güzel kokuyor ki. Etini de koyayım. Etini göz kararı yapayım. Bu yeter bana. Domates salçası koyacağım. Biber salçam yok.
Bu da yeter. Elimizde ne varsa onunla değerlendireceğiz canlar. Biberini atayım. Renklendirici biber attım. Acı biberini atayım. Karabiber atayım biraz da. Az da isot atayım. Bu arada tuzunu da unutmayalım. Renklendirici az geldi gözüme. Haydi bakalım. Bismillah. Sanki şey gibi. Kıyma açılmamış gibi tam buzu. Böyle ederiz, tezden şeydir. Kendini koyuyor değil mi canlar? Bir değişiklik olsun dedim. O kadar güzel kokuyor ki. İnşallah oraya gelmiştir bunun kokusu. Kendi kokuyor zaten. Bir açıp şeyde ne kadar değil mi? Birbirlerine aşık olsunlar güzel ki.
Yani bir koyacak kıymalar. Bakın. He, şimdi göz kararı 3 kaşık, çorba kaşığı sıvı yağ. Neyle de biraz şey edeyim böyle. Kıymalar temiz birbirine aşık olsun şeylerle. Katkılarla, biberlerle, domateslerle, maydanozla. Güzel oldu. Böyleydi. Bakın. Ama da öyle bir şey etmiş ki, güzel olmuş ki. Bakalım kaç tane gelir.
Sizler ne yapıyorsunuz? Günleriniz nasıl geçiyor canlar? Zaten hamur şeyini aldım da açması sıkıntı değil. Kıvamını aldım da. 3, 6, 9, 10, 11 tane geldi. Böyle alayım. Bir temizledim ama bir daha böyle bir kurulayım. Bakın hiçbir şey yok. Bismillah. Sığamıyor herhalde tezgaha biz.
Kestim dikdörtgene biraz böyle uzatayım. Güzel oldu. Gel bakalım. Böyle güzel yine her tarafına uyalım.
Satın alanlar da böyle yapıyor değil mi canlar? Ne fark ediyor? Ha bakın. O bitsin o da. Biz açmaya devam edelim. Hamurum da güzel açılıyor canlar. Görünüyor ya. Açmasını da tabii yapacaksın hamuru. Açamazsan hamur ne kadar güzel olsa yine açılmaz. Dünkü videomda şey demişler canlar. Niye sararken, hazırlarken dolmayı çekmedin videoları? Gelen misafirlerim kimse çıkmak istemiyorlar. Sesimi duymak istemiyor diyorlar. Ben de onun için videoyu almadım. Hazırlarken, sararken pişmiş halini gösterdim sizlere canım. Tamam mı canlarım? Herkese saygı duyacağım. Herkes çıkacak diye bir şey yok. Çıkana da çıkmayana da saygı duyacağım canım. Ne yapalım? İstemiyorlar. Ben kendi kızlarım bile çıkmıyor. Daha ele ne şey, komşulara ne diyeceğim? Öyle diyeyim. Herkese saygı göstereceğim.
Bana da aynen ölçmüş gibi geldi. Sizler nereden izlediğinizi yazın canlarım. Diyeyim ya, ben akşam bir açtı yorumu. Hiç telefonum yorumu açmıyordu. Bakayım o kadar müteessir kalayım ki yorumları cevaplayamadığım zaman canlar. Sakın şey yapayım zannetme. Ama telefonum diyeyim, her zaman diyeyim. Telefonum açmıyor yorumları. Eski bir telefon olduğu için. Ama ben sizi hep izleyeyim. O kadar duacıyım ki size. Allah sizlerden binlerce kere razı olsun. Rabbim her şeylerinizi çok versin. En iyisini versin. Kazançlarınızın bereketini bol versin. Karşılarınıza Rabbim hep iyileri çıkarsın. Evde mutluluklarınızı daim eylesin. Rabbim hastalarımıza Şafi ismiyle şifa versin. Hastalarımız çok var. Allah'ım şifasını da versin. Ne eylerse güzel eyler Allah'ım. Her iyilik de, hastalık da hepsi bizim için. Ama duacı olacağız birbirimize ki birimizin duası geçmezse birimizinki geçer canlar. Allah'ım hep şifa versin. Hasta değil mi ya? Benim ablam var rahatsız. Bayağı bir hasta abim var. Yine ablam var rahatsız. Allah'ım hep şifa versin. Nerede bir hasta varsa Şafi ismiyle. Kurban olduğum Allah'ım hazinesinde çok.
Nereden takip ediyorsanız her yere selam olsun. Türkiye'nin her yerine. Yurt dışında, yurt dışında izleyenlere de. Rabbim ne sıkıntıları varsa cemi cümlesinin gidersin. Allah'ım hepimize ne muradınız varsa versin. Her şeylerin en iyisini nasip etsin canlar. Gerçekten cani yürekten diyorum bunlara.
Merhaba arkadaşlar, Vesile teyzemin kanalına hoş geldiniz. Lahmacunu yaptık. Yiyeceğiz.
O yapar, biz yeriz.
Tabii hoş geldiniz, sefalar getirdiniz bir daha.
Hoş bulduk.
Bak ben yaptım canlar lahmacunumu. Bak dedim ya kimlere nasip olacak, kimlere kısmet olacak.
Gözükmüyor.
Bir tane düreyim böyle sizin gözünüzün önünde.
Ayşe su versene.
Şeye bakayım ben. Bunu da yapsam daha iyi olur değil mi canlar? Böyle.
Hı? Ne güzel yapmış. Karının elleri maharetli arkadaş.
Ya kimlere kısmet bak.
Ellerine sağlık. Canımın içi.
Teşekkürler canım. Böyle bizlere afiyet. Bir de şey yaptım. Hamurum nefetimde. Bunu da kızarttım canlar. Böyle çayın yanına.
Su nerede? Su.
Aşkım.
Videolarımı izlerken sonuna kadar izlenin. Bol bol abone olalım, like atalım. Nereden izlediğinizi yazın.
Bundan da.
Hoşunuza gitmiştir umarım yorumlar. Ben bekleyeyim bakalım yorumlarda neler yazacaksınız. Dilim de sürttü, misafirim de geldi canlarım. Heyecanlandım biraz. Bakalım, umarım ben videolarım hoşunuza gitmiştir. Bol bol like'larınızı bekleyeyim canlar. Sizlere Allah'a emanet edeyim.